Orijinalinde yok.
Evet.
Yani hatta şeyi de konuşmuştuk.
Yok. Hatta yukarıda konuşmuştuk. Aha.
Şimdi bir dakika şunu tam şey yapalım. Yani Erhan'cığım herkes senin kadar bilmez bu meseleyi.
Estağfurullah.
En basit şekilde anlatacaksın, anlaşılır şekilde. Yani üniversitede tarih talebelerini anlat hızlı şekilde ama seyircilerimize yavaş anlatacaksın. Yani bu kitabı adamın ölümünden 110 sene sonra falan bile adını kullanarak Fatih'e tezvirat yapılmış, iftira atmaya çalışıyorlar. Mesele budur.
Başka da var. Onu da söyleyeceğiz şimdi.
Şimdi Allah Allah illa oraya geleceksin. Bu çok mühim.
Evet.
Erhan 1,5 saatte bu konuda soru geliyor.
Evet. Söyledik işte onu.
Bir daha şey yapalım. İyice ne şey yapacaksın.
Hı hı. Tamam.
Çünkü şimdi başka türlü anlaşılır.
İyice anlatın.
Fatih oğluna ilgi mi duydu diyecekler. Yani kitapta böyle bir şey yok.
Evet. Orijinalinde.
Orijinalinde yok. Yani idam edilen çocuğun babasının kitabında böyle bir şey yok. O Melisenos diye bir adam 100 küsur sene sonra çıkıyor. Bu adamın ağzından başka şey uyduruyor. Fakat bu kitap nazarı itibariyle alınmıyor. Dikkate alınmıyor. Asıl kitap 5 kat büyük olan uyduruğu dikkate alınıyor. Bütün bu söylentilerin kaynağı budur.
Evet.
Deminden beri de saat, yani 1,5 saattir gelen sorularınızın, maillerinizin cevabı da efendim budur.
Mailler.
Bir diğer konu o kadar acele etti ki Babinger.
Bir de şeyi söylemek istiyorum. Babinger
Franz Babinger.
en önemli tarihçilerden birisi. Onun kitabı Fatih ile ilgili orijinali Almancadır. Bazı notlarla İngilizce yayınlanmıştır bu kitap. Şimdi bu Türkçe'ye çevrildi.
Babinger.
Bakın ne kadar enteresan bir şey var. Pelin Hanım, şurayı bir tercüme eder misiniz kısaca?
Okuyayım mı?
Ha, orijinalini okuyup bir tercüme edin.
Tamam. In any case, if the Byzantine chroniclers are to be believed, the Sultan prepared
Tamam, oraya kadar. Mesela sonrası önemli değil.
Elizabeth Chronicles?
the Byzantine
A Byzantine.
Hı hı.
ya da Byzantine.
Byzantine, yes.
Bizanslı kroniklere göre inanılacak olursa
Ha, yani inanılacak olursa bakın. Bu da Türkçesi. Her halükarda Bizans tarihçilerine göre diye. İnanılacak olursa'yı atmış.
yok.
Çekelim kitabı göster, okuyucularımız.
Ha, yani kitapta bu çevrenin ismine de bakalım.
Kim çevirmiş?
Ya en önemli yeridir sevgili seyirciler Babinger'in.
Tabii. Dost Körpe çeviren. Bunu şunun için söylüyorum.
Şimdi Erhan'cığım bir dakika müsaade et. Bir dakika, bir dakika, bir dakika
Hayır hayır. Bu cümlenin gerisini söyleyeyim de.
Dostkörpe Edgar Allan Poe'ları da çevirmiş.
müsaade et. Erhan öyle bir telaş anlattık ki ben dahil kimse bir şey anlamadı. Şunu ver bana.
Evet.
Onu da ver. Şimdi efendim Fatih hakkında bugüne kadar çıkmış, yapılmış en önemli çalışmadır. Maalesef Türkiye'de böyle bir çalışma hala yapılamadı. Franz Babinger, Mehmet the Conqueror and His Time. Fatih Sultan Mehmet ve Zamanı. Aslı budur kitap. Babinger'in. Bu adam bir rahip, değil mi?
Yok, rahip değil.
Din bir şeyi bu.
Kim?
Rahip Babinger. Din adamı, Katolik bir şeydir.
Hayır, Katoliktir de din adamı olup olmadığını bilmiyorum.
Bir şeydir. Bu kitap yazılışından sonraki 50'li yıllar kaçlardır bunun tam yazılışı?
Orijinali Almanca, bu İngilizce tercümesi.
Evet, orijinali Almancadır.
53'te çıkıyor galiba tam.
53, evet, yani o 500. Yıl şeydi zannedersem.
Fatih Sultan Mehmet hakkındaki tek kaynak olarak kalmış.
Hı hı.
Hala da maalesef bizim tarihçilerimiz maşallah çok
Bizde şu var ama. Mesela bu da iyi bir kitaptır. Osmanlı kaynakları açısından Selahattin Tansel'in kitabı.
böyle böylesi yoktur. Böylesi çıkmadı.
Bu Osmanlı kaynaklarını güzel kullanıyor.
Şimdi daldan dala atlamayalım. Şimdi böylesi çıkmadı. Yani bu kitap sevgili seyirciler Fatih hakkında bugüne kadar yayınlanmış tek ve en önemli çalışmadır. Maalesef böyledir. Şimdi aslı Almanca, bu İngilizce tercümesi. Ve daha genişletilmiş bir tercümedir. Bilmiyorum Babinger tarafından mı?
Notlar ilave edilmiş.
Şimdi efendim, burada diyor ki Babinger, eğer Bizanslı tarihçilerin yazdıklarına inanılırsa Fatih İstanbul'u aldıktan sonra son Bizans imparatoru olan Konstantin'in mabeyincisi, en yakın adamı, başbakanı efendim Notaras'ın oğlunun yanına getirilmesini istedi diyor.
Başbakanı. Not arası.
Ama diyor ki eğer Bizanslıların tarihçilerin Chronicles, evet,
Bizanslı tarihçilere, kronikcilerine daha doğrusu.
Tarihçiler.
if any are to be believed, inanılırsa, yani inanılacak olursa, doğruysa eğer söyledikleri diyor.
İnanılacak olursa.
The Sultan prepared a great banquet şey falan ama çok önemli burada are to be believed.
Banquet.
Bunu yemiş mütercim.
Şimdi bu kitap çok uzun zaman sonra ve en önemli kitap olduğunu söylemiştik. Büyük tantanayla Türkçe'ye çevrildi. Bu. Nereden çıkmış?
2003'te çıktık. Oğlak Yayınları.
Oğlak.
Oğlak Yayınlarından. Ve çok gazetelerde yazılar çıktı, şey yaptı.
Hı hı.
Şimdi Babinger'in en önemli tarafı, hep tartışılan tarafı bu cümledir.
Evet.
Türkçe tercümesinde bu en önemli cümle yanlış. Yanlış çevrilmiş. Adam diyor ki Babinger bile ki ciddi bir Türk düşmanıdır.
Evet, sevmez.
Babinger sevmez. Eğer Bizanslı tarihçilere inanırsak, onların dediğine göre diyor, burada yani dediklerine to be believed,
İnanılacak olursa.
inanılacak olursa diyor, kesin ifade kullanmıyor.
Hı hı.
Adam bunu söylüyor. Ki o kadar aleyhtardır Fatih'e de Türkiye'ye, her şeye. İnanılacak olursa diyor. Türkçe tercümesinde Bizanslı tarihçilere göre diyor, Babinger'in bile inanmadığı bir hadiseyi Türkçe tercümesi efendim meşrulaştırmış.
Onu şimdi okuyun.
Ve bu kitap gazetelerde, dergilerde, televizyonlarda Babinger çıktı, etti şu büyük tantanayla çıkmıştı 3-4 sene önce. En önemlileri yanlış tercüme edilmiş. Bu değil, değil mi?
Hayır, o kadar kitabı tercüme...
Söylemek istediğim buydu değil mi?
Evet yani...
Herhalde böyle geniş şekilde anlatacaksın.
Hı hı. Yok şunu açıklayalım. Şimdi o cümleyi okuyan kişi bakıyor Fatih Notaras'ın oğluna eşcinsel arzular duydu.
Evet.
Diyor, cümleyi yiyor.
Şimdi bunu okuyan bunu anlar.
Evet. İngilizcesine bakmayı düşünmez ki.
Türkçesini anlayan, okuyan bunu anlar.
Evet.
Orijinalinde böyle bir şey yok.
Çünkü ondan biz şüphelendik tercüme edildiği zaman.
Ben de sana bir şey söyleyeyim mi? İlk çıktığında oraya baktım.
Yani onu evet.
Çünkü bende bu var. İngilizcesi vardı. Çıktı, aldım. İlk oraya baktım, yanlış.
Yani koskoca kitabı tercüme edip bir kelimeyi mi unutuyorsunuz?
Hatırlıyorsun bahs.
Yani bu ya bilinçli bir şey. Yani bu enteresan bir şey. Yani burada çünkü Babinger'in kitabında en fazla
Babinger.
Acaba
tercüme edilen
Uzat, Babinger.
şunu merak ediyorum. Ben Dost Körpe'nin İngilizceden çevirdiğini düşünüyorum. Aslında
İngilizce ne çevirdi? İngilizce'ne.
Almancadan çevirmesi lazım ama bir de öyle bir şey var.
Ya bu notla ilave biraz not
Bu baskı daha iyidir. İngilizcesi daha iyidir.
Olabilir ama yine de yani.
falan var diyor. O tercih edildi galiba. O şeyleri var.
Princeton değil mi bu? Evet, Princeton Üniversitesi.
Bunda şey, mesela bu kitabın en önemli yönü dipnot yoktur. Sonradan koymamış, kaynaklarını koymamış ve bir şey daha çıktı, onu da söyleyelim. Kemal Beydilli hocam söylemişti. Pastörün Papalar tarihi var. Papalar tarihinden bayağı bir araklama var bu kitapta. Aynen almış, evet.
Burada.
Aynen almış ve kullanmış ve kaynak göstermemiş. Yani Almanya'da bir makale çıkmıştı Almanca. Şey yapmış. Pastörle bu Fatih kitabını karşılaştırmış. Aynen alıntılanmış. Yani kaynak gösterilmeden. Yani orada da bir yani intihal kitabı aynı zamanda.
Aa, bravo.
İntihal olan tarafları var bu kitabın.
Şimdi efendim bir müsaade ederseniz bir kısa açıklama yapalım. Ondan sonra bir gene kısa bir ara verelim. Seni de ilgilendirir. Sevgili seyirciler, biz antikacı, eskici veya kitapçı değiliz. Sana da çok geliyor değil mi?
Ya
Şimdi efendim deminden beri bana da teşekkür ederim. Yani bilgimize değer veriyorsunuz. Hatta vekaletini almadan Erhan Aran'a da teşekkür ederim. Bizlere değer veriyorsunuz. Bunlar bilir diyorsunuz. Elinizdeki efendim kapkaçak, kitap, resim, şey bunlar neyin nesidir, kaç paradır diye gönderiyorsunuz. Biraz önce bir bakır leğen resmi aldım.
Ne resmi?
Bakır leğen.
Leğen.
Damgayı çekmişler, var mıdır diye. Bütün bakırlarda, iyi bakırlarda damga vardır. Efendim ve bu fermanlar, kitaplar maddi ve manevi değeri nedir diyorsunuz. Efendim bir, zaten bunlara tek tek cevap verecek vaktimiz yok. İkincisi, vaktimiz olsa da cevap vermeyiz.
bir ekspertiz miyiz yani?
Biz eksper, yani ticari bir düşünceye lütfen bizi dahil etmeyin.
<laughs>
Onun için tekrar teşekkür ediyorum. Bendeniz ve Erhan Hoca adına da. Evet, dediğim gibi bizim uzmanlığımıza itimat buyurup bunları gönderiyorsunuz. Fakat biz bu konularda fikir beyan edemeyiz efendim. Lütfen göndermeyin.
Şimdi en güzel şey oluyor. Yolda birisi görüyor. İşte programımızı zevkle seyrediyorum, teşekkür ediyoruz filan. Ondan sonra iki şey var. Birincisi şu. Mesela misal olarak söylüyorum. Adana'nın yarısı bizimmiş diyor. Bizim vakfiyelerimiz varmış. Kayıtlarımızı nereden buluruz? Veya diyor işte Sivas'ın yarısı bizimmiş. İkincisi de bizim evimizde diyor çok kıymetli bir eski kitap var diyor. Hocam buna bakar mısınız? <laughs> Yani bu enteresan bir husus. Yani çok sık karşılaşıyoruz yani bununla.
Şimdi sevgili seyirciler, her eski eser kıymetli demek değildir.
Evet.
Kitap 500 TL'lik olur, 5 para.
Evet.
Bir el yazmasının, el yazması kitabın yani, kıymetli olması için belli şartlar vardır. 3 temel şart. Daha başka şartlar da tabii var. 1. Hattatın imzası. 2. Kondisyonu, durumu yani. Hatta süsleri, tesibi, şusu busu. 3. Eğer bir kaynak kitapsa muahha nüsha mı eski nüsha mı? Yani ilk nüsha, hayır baskı değil.
Baskı ilk
Hepsi yazmadır. İlk, yani yazarının elinden mi çıkmış veyahut onun çağında mı yazılmış yoksa muahha sonraki devirde mi yazılmış?
Ha.
Bu üç kıstas vardır. Ama bir kitap vardır, 17. yüzyıldır. Kuruş etmez. Yazısı kötüdür. İmza yoktur. Durumu, cildi, teslibi, şusu busu bozuktur. 5 kuruş etmez. Ama öyle bir şey vardır ki 17. yüzyıldır. Parça parçadır, berbat vaziyettedir. Fakat kıymetlidir.
Tek nüshadır.
Nadirdir.
Hem maddi hem akademik bakımdan imza önemlidir. Yazarı ve nüshası var mı yok mu? Başka kopyası var mı yok mu? Tabii olur. Fakat arz ettiğim gibi ben antikacı değilim, Erhan Hoca eskici değil. Lütfen yani leğene kadar sormayın maalesef şey yapamayacağız.
Eskiye nazaran daha az gelmeye başladı bunlar ama değil mi?
Ticari şeye giremeyeceğiz. Yok, eski şeyler aynı. Şey azaldı. Soyumu arıyorum, soy ağacı azaldı tahmin ediyorsunuz.
Aile, soy ağacı.
O.
Ama bu şey değişmedi.
Ama bu
Bedelli askerlik.
o bırakıldı.
Arada bir şey yapmak için geliyorlar, kızdırmak için yolluyorlar.
O bırakıldı galiba.
İnşallah 39 ay olarak gidecek.
<laughs> Ama
Bana bunu söylediler.
Demeyin öyle ya.
bu şeydir.
Neyse Beşiktaş'ta kesildi.
<laughs> Beşiktaş kesildi.
Bu arada yönetmen arkadaşlara Yavuz Bey iletirlerse duyuyorlar değil mi? Bazı izleyicilerimizden Eskişehir'de izlenemediğimiz söyleniyor. Ya o teknoloji nasıl değişti?
Evet.
Allah Allah.
Çok enteresan. Eskişehir.
Şey ama enteresan. Bir de şu vardır, o eski şeyi bitireyim. Milletimizin bir özelliği var. Elinde bulunan eski her şeyi çok çok kıymetli zanneder.
Kıymetli zanneder.
Yani her şeyi. Yani kaşık da olsa, el yazması da olsa, hat da olsa çok kıymetli zannediyorlar.
Pelin Hanım, ben yakın arkadaşlarıma, dostlarıma bile bakmıyorum şeylere. Yani söylemek değil, ya bir şey var bir baksana diyorlar, bakmam diyorum. Niye biliyor musunuz? Şimdi size bir kitap getirecek. Hiçbir işe yaramaz bir şey. Veyahut bir matbu ferman getirecek. Dedem İbriktar Hasan Ağa'nın şeyidir diyecek. Genellikle öyledir. Şimdi bakacaksınız, binlerce örneği var, hiçbir şey değil. Bu iyi bir şey değil dediğim vakit <laughs> kıskandı. Tabii onda yok.
Kendisinde yok ya. Kıymetsiz, kıymetsiz gösterip alacak.
Bu olur. İyi bir şey diyemezsiniz, değil çünkü. Veyahut inanmayacak. Şey, hiç bakmıyorum o yüzden.
Hiç.
Bir de tabii yıllarca
Sen de öyle yap.
Ben de bakmam, bana ne ya.
bir kağıt parçasına ya da bir tarihi esere bu dedemden, dedemin dedesinden kaldı diye değer verip o yıkmak da kötü bir şey.
Evet. Hayal yıkmak tabii. Ama bilsinler de istiyorum ama söyleyemiyorum çünkü ya anlamadı da. Ya kıskandı veya bazıları da şey oluyor. Bazı arkadaşlarının da başına gelmiş. Ha bir şey değil deyip ucuza kapatmak istiyor. Sanki müşteriyim ben. Diye neyse. Efendim bu arada Sayın Yücel Temir Odaman. Murat Bey, Franz Babinger, München ve Münih yani Berlin üniversitelerinde görev almış bir tarihçidir. Kendisi sol görüşlü olduğundan Nazi Almanya'sından Macaristan'a, oradan da Arnavutluğa kaçmıştır. Teşekkür ederiz efendim.
Arnavutluk'ta ölüyor zaten, yüzerken ölüyor.
Evet.
Çok, çok aksi bir adammış.
Güzelken mi ölmüş? Fatih çarpmış.
Yani çok aksi bir adammış ama büyük alim.
Fatih çarpmış herif. Efendim?
Yani asıl en önemli kitap biliyorsunuz Osmanlı tarih yazarları.
Tabii canım. Onu Coşkun Bey tercüme etmişti galiba.
Yani o Coşkun Bey, ama o da enteresan. 27'de falan yazılıyor. 20'li yıllarda 80 küsürde tercüme edildi.
80'lerde çevrildi, evet. İşte biliyor musunuz?
Yani şey değil.
Osmanlı,
Gerçekten inanılmaz.
Tarih yazarları.
şunları tam söyle Erhancığım.
Osmanlı Tarih Yazarları ve Eserleri isimli bir kitabı daha var.
Herkes bilmez bu konuları.
O tabii Osmanlı Tarih Yazarları ve Eserleri, bu teknik bir kitap.
Bir daha söyle kitabın ismini. Biraz yavaş. Esirleri anlıyorum ben buradan.
Tarih Yazarları ve Eserleri.
Eserleri, ben biliyorum kitabı, bende var o kitap.
Evet. Ya tabii diplomanız olmayınca anlamıyorsunuz.
Ama öyle vırt diye söylüyorsun ki <laughs> seyirci Allah Allah.
Ve tabii şey bu. Mesela bu Fatih kitabı yazıldığı zaman 53'te o öyle o.
26 mı 27 mi öyle bir şey diyor.
Mesela bu Fatih kitabı yazıldığında 53'te Türkiye'de kıyamet kopmuş. Çünkü işte Fatih'e bu yine eşcinsellik meselesi yüzünden bayağı cevaplar falan verilmiş.
Nasıl?
Bu kitabın da en ciddi tenkidini İnalcık hocamız yapmıştır.
Babinger'e. Evet.
Onu da buraya koydular. Bu tercümenin iyi bir tarafı o.
Evet.
Yani İnalcık'ın çünkü şeyi tenkit ediyor hoca. Osmanlı kaynaklarını kullanamadığı için diyor çok teknik hata yapıyor diyor. Mesela vezir azamları yanlış yazıyor, sefer tarihlerini yanlış yazıyor. Yani böyle ama
Bitti, nesi doğru. Ve maalesef bu saçmalığına rağmen hala tek kitap bu.
şeyi kullanıyor çünkü. İtalyan kaynaklarını kullanıyor.
Hala tek kitap.
Yani önemli ölçüde.
Efendim şimdi kısa bir ara verelim ama aradan önce bir musiki dinleyelim efendim. Yoksa aradan sonra mı yapalım?
Yok.
Aradan sonra yapalım. Fark etmez. Aradan önce dinleyelim.
Bence dinleyip girelim. Evet.
Efendim ben senelerdir müzisyen arkadaşlara da söylerim. Tarihte olduğu gibi musikide de özel arşivlerin çok büyük bir önemi vardır. Özel arşivlerin. Dün bir beyefendiyle teşerrüf ettik. Daha doğrusu annemin babamın mahalle arkadaşları çok eski yıllardan. Fakat ben yeni teşerrüf ettim. Mimar Hulki Bey.
Kendilerine hem saygılarımızı hem de teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Çünkü şimdi dinleyeceğimiz eserler ondan çıktı. Ve dün tabii dinlememiştim, kendilerine söyleyemedim. Beyefendi akşam evde o bantların yarısını bu akşama kadar bilgisayara naklettim. CD'lere inşallah bu hafta bitireceğim. Nefis kayıtlar vardı. Ve sizin tamburu bu derece harikulade çaldığınızı ben bilmiyordum. Hep amatör kalmışlar. Mimar bir beyefendi. Efendim fakat o ilk çıktığında 40'lı yıllarda makara teypler ilk çıktığında ondan almışlar. Teyp hala duruyordu. Ve çok önemli bazı o zaman tabii herkes hayatta. Kaydetmişler seslerini. Mesela benim tambur hocam rahmetli Doktor Selahattin Bey'in Kani Karaca'yla ne kayıtları vardı.
Bunları yeni ele geçirdiniz.
Dün, hayır ele geçirmedi, lütfedildi bana.
Nefret ederim.
Efendim bu arada Kani Hoca'nın, rahmetli Kani Karaca'nın dün 5. ölüm yıl dönümüydü.
Allah rahmet eylesin.
Buraya not almıştım fakat programın başında Erhan'ın Fatih diye savlet etmesinden dolayı mevzuya karmakarışık bir şekilde Viyana bozgunu gibi olacaktı yoksa.
Hayır, baştan mehter, mehter üstüne mehter oldu.
Unuttum
Gitti.
kendisini yad etmeyi, anmayı. Allah rahmet eylesin, Türk müziğinin gerek dini gerek din dışı Türk müziğinin son büyük ismiydi bence. Kani Karaca. Dün 5. seneyi devriyesiydi ve ben atladım mehterleri falan toplarken bugün Kani abinin bir kaydını keşke dinleseydik.
Evet, güzel olurdu.
Evet. Efendim oradan şey yapıyorduk yani mimar Hulki Beyefendi bunları gayet güzel şeyleri toplamış. Ve hiç tahmin etmediğim bir kayıt çıktı içinde. Mesela hepimizin şarkılarını çok iyi bildiği Fehmi Tokay'ı bilirsin. Fehmi Tokay'ın sesinden kendi şarkılarını kaydetmiş. Bir akşam devlethanelerine gitmişler Fehmi Bey. Hatta fotoğraflarını da gördüm. Orada Hulki Bey çalıyor, Fehmi Bey, Fehmi Tokay okuyor. Şimdi efendim çok meşhur, en meşhur eserlerinden biri Aşkı Seninle Tattı isimli parçasını Fehmi Tokay'ın kendi sesinden dinleyeceğiz efendim. Yanlış bastım. Ondan sonra bir saz eseri dinleteceğim efendim. İzzettin Ökte, tamburun büyük ismi ve rahmetli Vecihe Hanım, Vecihe Daryal. Kanuni Vecihe Hanım. Küçük Osman Bey'in Buselik Peşrevi'ni çalacaklar. Belki onu aradan sonra yaparız.
Bu insanların birbirlerinin evine gidip müzik yapması, birlikte bir şeyler yaratıyor olması ne kadar çok şeyin değiştiğini gösteriyor. Düşünsenize bugün birbirimizin evine gidip müzik icra edip, çok nadir,
Var, biz yapıyoruz. Var, az ama
Fasıl
çok nadir.
var.
modası başladı biliyorsun.
Efendim?
Fasıl modası başladı.
Fasıl değildir o, onu yazdım ettim. Fasıl tek başına okunmaz, gruptur. Fasıl dinletirim ben, o fasıl değil o. O gazinonun zengin versiyonu fasıl oldu.
Efendim aşkı seninle tattı, hicranla yan... Nasıldı güftü unuttum. Aşkı
Seninle tattı, hicranla yandı gönül.
hicranla değil mi? Doğru söyledim.
Hı hı.
Hicranla yandı gönül. Efendim Hulki Beyefendi'nin arşivindeki bu güzel kayıtlardan birini şimdi eserin bestekarı, galiba 1951 yılında kaydetmişler. Fehmi Tokay'ın, bestekar Fehmi Tokay'ın sesinden efendim kendi eserini dinliyoruz. Aşkı seninle tatlı, hüsranla yandı gönül.
Arada
Efendim 1950'lerden kalma bir kaydı dinledik. Hulki Beyefendi'ye tekrar teşekkür ediyoruz. Fehmi Tokay kendi Hicaz şarkısını okudu. Aşkı seninle tattı, hüsranla yandı gönül. Evvel coştu, taştı da gayrı uslandı gönül. Taştı da şimdi mi okunuyor?
Evet şimdi.
Şimdi evvel taştı da şimdi diyorlar, taştı da gayrı diye okuyor kendi eserini.
Açtı da şimdi de.
Efendim şimdi kısa bir ara veriyoruz. Ondan sonra efendim tekrar Fatih, Musiki, Ulubatlı Hasan, hanımefendi, beyefendi kavgaları devam edeceğiz efendim.
Niye kavga? Biz kavga etmiyoruz. Siz kavga ediyorsunuz bugün.
Bugün çok iyiyiz.
Reklamdan sonra devam edeceğiz.
<laughs>
Efendim, evet devam ediyoruz.
O bir şey söylemek istiyorum. Bir telefon geldi şimdi Fikret Sarıcıoğlu arkadaşımızdan. Bu Çaka Bey'le ilgili.
Fikret Saracıoğlu'nun kitabı niye etrafta yok?
Bitti, ikinci baskıyı bekliyor.
Müteferrika, kaç tane bastılar?
Hayır, müteferrika var, müteferrika var.
Müteferrika
Var var. Etrafta var. Kitapçılarda var. O önemli bir kitap. Müteferrika hakkında. Bu Çaka Bey'i söylüyorduk ya, Kafesoğlu Çakan diye. Kafesoğlu'nun bir makalesi vardı. Fikret en son Rasim Ünlü isimli bir albayın bir tebliğini söyledi. Çağ olarak çıkarmış en orijinali. Orta Asya'da hala Çağ şahıs ismi olarak ve yer ismi olarak kullanıyor.
çağı var tabii.
Ve kaynaklara göre de Çağ olması daha uygun.